Antalya Kaş Kalkan'dan selamlar. Her ortamda canlı yayınımıza devam ediyoruz. Her ne kadar e, tatilde olsak da, e, pazar günü de olsa, hafta sonu da olsa canlı yayınlarımıza. Ben biraz önce çıktım denizden ama deniz güzel arkadaşlar. Tekrar gireceğim. Ama şöyle canlı yayınımızı yapalım istedim. Herkes şöyle bir toparlansın. Herkese merhabalar, herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Antalya Kalkan'dan selamlar. Hafta sonu canlı yayınımızı açtık. Şöyle bir herkes bir toparlansın. Lidya Enerji'ye devam ediyoruz bakın. Lidya Enerji'yi toplamaya devam ediyoruz. on beş bin yedi yüzlerde ama hedefimiz yirmi beş binler. yirmi beş binleri görüp on iki bin beş yüzlerden almıştık. İkiye katlayıp yani yirmi beş binlerde satmayı düşünüyoruz. Böyle Antalya Kalkan'dan da selamlar olsun arkadaşlar. Her ne kadar tatil yapamayanlar varsa da hani sadece biz de onlara Kalkan'dan şöyle güzel manzaralar sunalım. Ben de birazdan tekrar geleceğim denize ileriden arkadaşlar. Lidya Enerji'ye devam ediyoruz.
Herkese bir selamlar dileyelim. Herkese bir hoş geldiniz dileyelim. Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımıza hoş geldiniz. <clears throat> Herkese selamlar arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları da alalım. Ee, ben denizden çıktım, şu an müsaitim. Sorularınızı da alalım hafta sonu canlı yayınımıza. Biz hissemize devam ediyoruz. Lidya Enerji'ye devam ediyoruz. Lidya Yeşil Enerji Kaynakları hissemize on iki bin beş yüzlerden aldığımız hissemize devam ediyoruz. İnşallah yirmi beş binlerde hedefimiz. Yükselişler de güzel bir şekilde devam ediyor. Ama ben sizlere tabii yine hisseler vereceğim. Yeni hisseler vereceğim. Hisselerimiz gelecek arkadaşlar. Ee, borsayı ben bu hafta on bir binlere artık kırmasını bekliyorum. on bir binleri kırdıktan sonra da güzel yerlerden güzel hisselere devam edeceğiz. Ee, Peker G O'nun yükselişine ben e, devam diyorum. Ben devam edecek. Martı G O'da gene yükselişleri bekliyorum. Önümüzdeki dönem içerisinde güzel e, bedelli hisseleri gelecek. Bedellilerin ben e, artık hani zarardan ziyade böyle yatırım yapmak için e, bedelliye gidecek hisseler olacağını düşünüyorum. O yüzden bugün pazar tabii biraz canlı yayınımızın fazla uzun tutmayacağım çünkü denize gireceğim ben de birazdan arkadaşlar. Sonra bugün yine canlı yayın yaparız. Ben şöyle sizlere hemen hissemizi devam ettiğimizi söyleyebilmek için de böyle canlı yayınımızda hemen kısa bir canlı yayın açtım. Ben de şöyle manzarayı göstereyim istedim. <clears throat> Yani lotu az, altı yüz bin lot olan Lidya Enerji'yi biz yirmi beş binlerden aşağı ama biz hedefimiz olan iki katını on iki bin beş yüzlerden aldık ya, iki katı olan yirmi beş binleri gördükten sonra hedefimiz olan yirmi beş binlerden sonra satacağız. İlerleyen dönemlerde yeni hisseler vereceğiz ama şimdilik e, güzel bir karla ayrılmak istiyoruz Lidya Enerji'de. Karı çok güzel bir hissemiz. Ha, G O'lar yükselecek. Çimento hisselerinde ben yükselişler bekliyorum artık. Çimento hisselerinin artık hareketlenmesinin başlamasını bekliyorum. Gıda hisselerinde de hakeza aynı yükselişler olacak. Şöyle Kalkan'dan e, yaptığımız bu canlı yayında Lidya Enerjimize değindik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün yine canlı yayınlar açarız. Pazar günü sohbeti yapacak canlı yayınlar açarız ama birazdan ben de denize, denize geçiyorum. Onu da göstereyim şöyle. Davut Batur aleyküm selam. Ağlar Pro aleyküm selam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hafta sonu canlı yayınımıza Antalya'da tatildeyiz. Pazar günü ama canlı yayınımızı es geçmiyoruz. Şöyle sizlere de güzelliği göstereyim arkadaşlar. Her ne kadar tatile gitmeyenler vardır ama birazdan ben denize gireceğim.
Çok güzel deniz. Beğenilere basalım. Yeri gelen arkadaşlar da bir kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımıza yaz ayı tatildeyiz ama borsamıza devam ediyoruz. Çünkü borsamız artık yükselme dönemleri içerisine yaklaştı, giriyor. O, bu hafta ben on bir binleri kırıp daha da yukarılara gideceğini düşünüyorum. Davut Batur Sanika demiş. Sanika'da yeterince bekletti. Zamanı gelince yükselecek demiştim. Ben zamanı var ama e, buralardan toplanıp e, yakın zaman içerisinde güzel kar elde edebilirsiniz. Onu da belirteyim değerli kardeşlerim. Muğla kardeşim aleykümselam. Muğla'ya selamlar. Burası neresi dersen burası Muğla değil. Burası Kalkan. Güzel bir yer. Çok güzel bir yer hatta. Şeyde e, güzel yüzmek için. Ama bakın oradan ben birazdan buradan böyle maviliklere dalacağım. Beğenilere de basalım bu arada. Beğeniler de gelsin arkadaşlar. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Ben biraz tatilini çıkarayım. Lidya Enerji yarından itibaren yine devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Bugünlük canlı yayınımızın sonuna geldik. İyi tatiller dilerim demiş. Teşekkür ederim. Herkese hayırlı pazarlar, hayırlı tatiller. Görüşmek üzere.